Merhaba sevgili gençler. Geçen hafta dersimizde, yani geçen ders işlediğimiz İslam dininin temel kaynakları konusuna dair birkaç soru çözelim. Konumuz pekişsin. Önce Milli Eğitim'in yayınladığı sorular var, onlara bakalım. Aşağıdaki ayetlerin hangisinde Kur'an-ı Kerim'in kaynağı vurgulanmıştır diyor. Ben Kur'an-ı Kerim'in kaynağını, yani Allah'ı vurgulayan bir şey arıyorum. Bakalım. Bana Müslümanlardan olmam ve Kur'an'ı okumam emredildi. Burada Allah'tan geldiğine dair bir vurgu yok. Kur'an okuduğun zaman kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Burada da herhangi bir vurgu yok. Şüphe yok ki Kur'an'ı sana biz, elbette biz indirdik. İşte benim aradığım cevap bu. Kur'an'ın Allah'tan geldiğini vurgulayan şık Ceyhan. D'ye de bakalım. Gerçekten bu Kur'an en doğru olan yola götürür. Burada yok zaten. Cevap C olacak. İkinci soruya bakalım. Bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Kur'an namaz kılmanın farz olduğunu bildirmiş, ancak namazın nasıl kılınacağını, hangi vakitlerde ve kaçar rekat kılınacağını açıklamamıştır. Hazreti Peygamber namazı benim kıldığım gibi kılın buyurarak namaz ibadetinin nasıl yerine getirileceğini öğretmiştir. Ben geçen dersimizde de size söylemiştim. Peygamberimiz Kur'an'da namazın farz olunduğunu bize bildirdikten sonra namazın nasıl kılına dair hükümleri kendisi bize öğretmişti. Bu peygamberimizin neyini vurguluyordu? Hangi konuda işlemiştik bunu? Sünnet konusunda. Hangi kaynağa vurgu yapıyor? Kur'an değil, sünnet. Burada bilmediğiniz şu kavramlar aklınıza takılabilir. İcma, fikir, görüş birliği demektir. Alimler bir konu hakkında o konudan kendi görüşlerini bildirir ve bir fikir birliğine varırlar. Tefsirde Kur'an'ın ayetlerinin daha böyle detaylı açıklaması demektir. Üçüncü soruya bakalım. Bu ayetlerde Kur'an'ın aşağıdaki hangi konularından değinilmediğini sormuş. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, Resul'e itaat edin ki size merhamet edilsin. Bakın, namazı dosdoğru kıl, zekatı ver. Sanki ibadet gibi değil mi? Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının çünkü bazı zanlar günahtır. Evet, zan ön yargı demektir. Buradaki bazı zanlar günahtırdan kasıt, o tanımadığınız insanlar hakkında direkt kötü bir ön yargıda bulunmanızdan bahsediyor. Suizan, hüsnü zan vardı, bunları işlemiştik. Bu size neyi hatırlatıyor? Ahlak, değil mi? Üçüncüye bakalım. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberine iman ettiler. Bakın zaten iman ettiler diyor. Bu hangi konu? İman konusu, inanç konusu. Hangisine değinilmediğini soruyorsa ahlak var, ibadet var, iman var ama kıssa yok.
Son soruya bakalım. Muamelat insanlar arasındaki hukuki, mali ve sosyal ilişkileri düzenleyen hükümlerdir. Ben de dersimize söylemiştim size, sosyal hayata dair hükümler vardı. Bunlar size sorularda muamelat diye gelebilir demiştim. Burada muamelatı vermiş ve size açıklamasını da yapmış zaten. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi muamelat ile ilgili değildir? Bakalım. Biz insana anne babasına iyi davranmayı emrettik. Bakın anne babaya iyi davranmak var. Yani sosyal hayata ilişkin bir düzenleme var. Ben bunu muamelat konusuna alabilirim. Adana var. Kitaptan sana vahyolunanı oku, namazını dosdoğru kıl. Sanki bu Kur'an okumak, namaz kılmak gibi bir şey vurguluyor. İbadet gibi duruyor. Bu bir dursun bakalım. Ölçtüğünüzde ölçmeyi tam yapın, doğru terazi ile tartın. Bakın, ölçmek, terazi, doğru tartmak, bunlar da sosyal hayattaki o sizin ticaretinizle, mali işlerinizle alakalı bir durum. Bu da muamelata giriyor. Hiçbir suçlu başkasının suçunu yüklenmez. Bakın burada da o suçu, o hükmü işleyen kişinin kendisine ait olduğunu vurguluyor. Yine sosyal hayatta hukukla alakalı, hukuki ile alakalı bir durum var. Bu da muamelat. Cevap Bursa olacak. Bu konu ibadetle alakalıydı. Gençler, Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu konular, bu konuya dair sorular bunlar. Örnek soruları çözdük. Bu sorular önemli. Siz de zaten ben bunları Word olarak atarım. Oradan tekrar siz çözebilirsiniz sonra kendiniz. Şimdi yine bu konuyla alakalı birkaç soru çözelim. Ben bu kaynağın ekran görüntüsünü aldım akıllı tahta uygulamasından. O yüzden biraz bulanık görünüyor. Ama bu kaynaklardan hepinizde var şu anda. Hemen o kaynağınızı getirin. Dinlendiren defteriniz vardı. Onu bir açalım. Oradan size birkaç soru çözeyim. Sonra siz artık soru çözer hale geleceksiniz ve kendiniz soru çözmeye başlayabilirsiniz. Buradan birkaç soru çözelim ve birlikte daha iyi bir şekilde pekiştirelim. Dinlendiren defter sayfa 232. Birinci soruya bakalım hemen. Yukarıdaki açıklaması verilen kaynaklar aşağıdakilerden hangisidir? Kaynaklar içerisinde ilk başta yer alır. İlk başta yer alır. İnsanları yanlış ve batıl inanışlardan korumayı hedefler. Allah'ın hükümlerini olduğu gibi bu kaynakta görebiliyormuşuz. Peygamberimiz bu bilgileri insanlara aktarmış ve gerekli gördüğü yerde de açıklamalarda bulunmuştur. Bakın bu bilgileri insanlara aktarmış ve gerekli gördüğü yerde de açıklamalarda bulunmuş. Allah tarafından Cebrail aracılığıyla peygamberlere gönderilen vahiylerin birleşmesiyle olur. Artık zaten bu kısım tamamıyla bana ne yapıyor? Cevabı veriyor. Allah tarafından Cebrail aracılığıyla peygamberlerine gönderilen vahiylerin birleşmesiyle oluşmuş.
Peygamberimizin ömrü boyunca tamamlanan bu kaynak bütünüyle insanlığın kurtuluşunu içeren bilgiler yer veriyor. Hangisi? Sünnet değil zaten. Bakın Allah'ın vahyi olduğunu söylüyor. Sünnet peygamberimizle alakalıydı. Ve vahiylerin toplamı diyorsa bunun cevabı ne olacak? Kur'an-ı Kerim. Bu ayetlerde Allah'ın adıyla birlikte peygamberimizin de adının geçmesi bize aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi vermektedir? Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Resul'e ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Eğer bir şeyde çekişirseniz, Allah'a ve ahiret gününe inanmışsanız, onun sonucunu Allah'a ve Resulüne bırakın. Bu hem hayırlı hem de netice itibariyle daha güzeldir. Nisa suresinde 69. ayette kim Allah ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salih kişilerle birliktedir. Bunlar ne güzel arkadaştır buyruluyor. Şimdi bu ayetlerde Allah'ın adının yanında peygamberimizin de adının geçmesi bize hangisinin bilgisini veriyor diyor. Kur'an'ın hayır. Peygamberin adının geçmesi bize sünnetin önemini verir gençler. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Buradan bir soru daha çözelim. Diğer sorularımıza da bakalım. Hangisini çözelim? Şunu çözelim. Biraz karıştıracağınız bir şeye benziyor. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu özelliklerden biri değildir? Allah insanları doğru yol iletmek için peygamberler ve ilahi kitaplar göndermiştir. Kur'an-ı Kerim'i diğer kitaplardan ayıran temel özellikler vardır. Bakın bu soru güzel bir soru. Gerçi hepsi güzel soruların da. Bu sizi kafanızı karıştırabilecek bir soru. Hangisi onları ayıran özelliklerden biri değildir diyor. Son inen kitap mı Kur'an-ı Kerim? Evet. Aslının bozulmamış olmasını biliyoruz biz. Evet. Cebrail de getirdi Kur'an-ı Kerim'i. Evet. Evrensel bir kitap mı? Evet. Bakın aslında hepsine baktığınızda Kur'an-ı Kerim'in özelliği. Siz bazen bu hataya düşüyorsunuz, o yüzden tekrar vurguluyorum. Sizin okuduğunuz şıklar genel itibariyle doğru bir mantık söylüyor olabilir. Ama size soruda vurgulanan şey ne? Kur'an-ı Kerim'i diğer kitaplardan ayıran özellikler var. İşte ben bunlardan olmayanı arıyorum. Şu C'ye bir bakar mısınız? Cebrail'in getirmesi. Yani vahiyleri zaten getiren melek kim? Cebrail değil mi? Vahiyle görevli melek Cebrail. Bu diğer üç kutsal kitap için de geçerliydi. Diğer peygamberlere gelen o meleğin adı da Cebrail'di. O yüzden sadece Kur'an'a ve Hz. Muhammed'e has bir özellik değil. Cevap Ceyhan olacak. Bir de buradan biraz soru çözelim.
Yukarıda hemen gençler yan sayfa, sayfa 233. Bakalım 6. soruya. Yukarıdaki verilen bilgiler göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sünnet bütün İslam tarihi boyunca da alimler tarafından daima dinin en önemli iki kaynağından biri olarak değerlendirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de anlaşılamayan bir ayetle karşılaşılması durumunda ilk olarak daima Hz. Peygamber'in bu konuda bir açıklamasının olup olmadığı araştırılmıştır. Çünkü Hz. Peygamber'in en önemli görevlerinden birisi de Kur'an-ı Kerim'i açıklamaktır. Onun bu görevi Kur'an-ı Kerim'de Nahl Suresi 44. ayette insanlara kendilerine indirileni açıklaman ve onların da üzerine düşünmeleri için sana bu Kur'an'ı indirdik buyurulmaktadır. Yukarıdaki verilen bilgiler göz önüne alındığında hangisine ulaşılamaz? Sünnet ibadetleri detaylıca anlatmamızı, anlamamızı sağlar. Evet, çünkü burada söylemiş, senin bunu açıklaman için, ayetleri açıklaman için görevlendirildi. B'ye bakalım, İslam'ın temel kaynaklarından biri de sünnettir. Evet, çünkü Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i açıklıyor. O sünnet zaten bizim ikinci kaynağımızdı. Kur'an, Peygamberin açıklamasıyla aktarılmıştır. Evet, Kur'an kimi zaman Peygamberimizin açıklamalarıyla daha iyi anlaşıldı, öyle aktarıldı. Sünnet daima ilk kaynak olarak görülmektedir. İlk kaynak olarak görülmektedir gençler. Hayır. Kur'an-ı Kerim bizim ilk kaynağımız. Sünnet sonra kullandığımız kaynak. <coughs> 7. soruya bakalım. Yukarıdaki peygamberimizin sözleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Peygamberimiz vefat etmeden önce size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe ayrılığa düşmezsiniz. Bunlar Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın sünnetidir buyurmuştur. Peygamberimiz bir hadisinde bana itaat eden Allah'a itaat etmiş, bana karşı gelen Allah'a karşı gelmiş olur buyurulmuştur. Hangisine ulaşılamaz? İslam dininin anlaşılması için Kur'an ve sünnete ihtiyaç vardır. Evet, bu var. Allah'ı sevmenin yolu peygamberimize örnek almaktan geçer. Evet, burada ondan bahsetmiş. Sünnet, peygamberimizin söylemiş olduğu sözlerle sınırlı bir kavramdır. Geçen ders hatırlarsanız kavli sünnet vardı. Peygamberimiz yukarıdaki verilen ayet Kur'an'ın hangi yönünü ön plana çıkarmaktadır? Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik, elbette onu yine biz koruyacağız. Ben bunu derste size söylemiştim. Bu hangi özelliğini gösteriyor? Evrenselliği, açıklayıcılığı, aslının bozulmadığı, yol göstericiliği. Gençler, onu biz indirdik, biz koruyacağız derken onun aslının bozulmadığını vurguluyor. Cevap Ceyhan olacak.
Verilen metindeki anlam bütününe dikkat edildiğinde boş bırakılan yere hangi kavram gelmelidir? İslam alimleri dinimizi öğrenmek ve sorularına cevap aramak isteyen bir kişi için temel kaynakları belirlemişlerdir. Bunların en önemlisi ve en başta geleni ise nedir? Kur'an dediğinizi <laughs> duyar gibiyim. Kur'an-ı Kerim'dir gençler. Evet, ilk kaynağımız Kur'an-ı Kerim. Bunu da yapalım. Verilen metinde boş bırakılan yere hangi ayeti kerime gelmelidir diyor. Günümüzde yapılan bazı tartışmalarda bazı kimseler şöyle bir görüş öne sürmeye başlamışlardır. Kur'an-ı Kerim'in ayet sayılarının aslında şimdikinden daha fazla olduğu, ancak zaman içerisinde bazı ayetlerin çıkarıldığı veya ezberleyen sahabelerin unuttuğudur. Bu aslı olmayan ve boş tartışmaları ise bazı Müslümanların bilinçsizce destek verdiğini görünce üzüntümüz daha da artmaktadır. Oysa Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i koruma görevini bizzat kendisinin üstlendiğini bizlere bildirmiş ve Kur'an'da şöyle buyurmuştur. Hatta şurada olacaktı. Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik ve onu elbette koruyacak olan biziz. Hemen şu 8. sorudan alıp buraya yazabilirsiniz gençler kitabınıza. Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik. Elbette onu biz koruyacağız. Son soruya bakalım. Verilen metinde boş bırakılan yere hangi kavram gelmelidir? Kur'an-ı Kerim dini öğrenme hususunda temel kaynağımızdır. Allah-u Teala bizlere inanç esaslarını ve hangi ibadetler ile ona yaklaşacağımızı, kulluk görevimizi yerine getireceğimizi bizlere bildirmiştir. Ancak Kur'an-ı Kerim'de her şey detaylı bir şekilde açıklanmamıştır. Allah-u Teala onu bizlere anlatması ve uygulamalı olarak göstermesi için bir Resul görevlendirmiştir. Namazın nasıl kılınacağı, orucun nasıl tutulacağı, haccın nasıl yapılacağı gibi temel ibadetleri bizler bu sayede öğreniriz. Biz de buradan şunu anlıyoruz ki Kur'an ve sünnet ayrılmaz bir bütündür. Çok açık bir soru. Kur'an ve sünnet olacak gençler. Sorularınız bu kadar yeterli. Siz artık elinizdeki soru bankalarından bu konuyla alakalı soruları çözebilirsiniz. İslam dininin temel kaynaklarına dair soru bankalarınızdaki soruları çözün. Daha sonra ana konularına geçeceğiz. Görüşmek üzere.